Nazlı. Nazlı?
İmha protokolünü çalıştırmış. Acil çıkıştan geçmeyi başarmış. Güvenli mekandadır.
Ay ben de sandım ki.
Anlamadım birader, burayı nasıl buldular?
Belli ki birimizi takip etmişler.
İyi de hangimiz Ömer kardeş? Hepimiz gözümüz arkada geziyoruz.
Bilmiyorum. Bir açık verdiğimiz kesin. Gidip Nazlı'yı alalım.
Şuna bakın.
Türk, bir yırtıcı kuşun en büyük zaafı nedir bilir misin?
Al bakalım senin. Ha? O senin de. Senin işte.
Öfkesi. Hedefine öyle bir kitlenir ki yuvasını unutur. Hedefine süzülürken bir başka yırtıcı onun yuvasını darmadağın eder. Bu söylediklerimi en iyi sen anlarsın. Yuvası darmadağın olmuş birisi durmuş benim gözlerimden anneciğini seyrediyor. Kara kafa, sana çok yakınım. Tahmininden bile yakınım. Görüşürüz.